Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz ve o iki boss'u yeneceğiz. Hemen kendime abone olup like atmayı unutmayın. Abone ol, like at, bizim ailemize katıl. Altı abonelik ailemize katıl. Evet, izliyorum saltanat ödüllerimizi. O seksen çok kötü. Uy, iki yüz, uy. Keşke onu harcamasaydık ya. Son ikisinden iki maç daha açacağız, yenebileceğiz miyiz? O on beş yük tekrardan çıkaracağız. Başlayalım. Hayır hayır hayır, kutu açmadık. Kutu açmamız lazım, hayır ya. Tamam, diğer maç yaparız. Abinizi izleyin oğlum. Başla. Bu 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 başla başla. Gel. Ha, onun küçük kuvveti yine burada. Tutacağım ağzını, gel bakayım buraya. Gel. Pat pat. Şimdi verme tutturamıyorum böyle yapınca. Taktiğini buldum galiba. Zıpla. Hayır. Oh tamam. Vur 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 hadi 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 hadi. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ay ben ölüm, hadi ölme ya. Hayır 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 hayır. Oo, ölüyordum stresten vallahi arkadaşlarım. <laughs> Öldük. Öldük. Ölmedik. Ölmedik. Tamam, ben geldim. Bırak onun peşini. Hayır. Yapacak bir şeyim yoktu. Tek mi kaldım ne? Nasıl? O kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Hayır hayır, içine sıkıştım. Hayır. Hayır hayır hayır. Vur vur vur. <gasps> Yavaş kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Ha, içeri nasıl çekileyim oğlum içeri? Next plan yapıyor abi ya. O beni ittirdi, daha içine girdim ya. Next plan yapıyor. Açılırım sana elli saniye kaldı. kırk canı, canı kırk beş. kırk dört oldu. kırk üç oldu. Bir daha hiper şarj, şarj, şarjım azaldı daha derken aldım şu ağzımı açtım ve evet, evet kural vuracaktı. Yenebiliriz galiba.
Yine yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Rahat ol, yeneceğiz. Yeneceğiz, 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 yeneceğiz. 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 Eyvah, on beş saniye kaldı, on dört saniye kaldı. on beş saniye bak. Benim canı yirmi bir, yirmi oldu. Hadi Nita ya. Hadi Krom. Ha bitti. Nita. Lan canı on altı kaldı. Nasıl yapamadınız oğlum? Beyninizi sıçayım. Oğlum sizin beyniniz var ya. Hay bunlar salak ol. Vay be salaklar valla. Tek kişiler canı çok az. Saldırabilirim ben. Gireceğim ben saldırabiliyorum. Ben tek başıma öldüreceğim. Geberiyorlar ya. Çalışan sinir krizi geçirtiyorlar. Değiştirme. Üf arkadaşlar. Küçük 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 kızan neden geldi ya? İsteyim o küçük kızını. Oha! Oha yavaş yavaş. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Öyle arkadaşlar. Tamam. Yani şu büyük boss sıkıntılı, küçük boss çok harbi sinir bozucu. Hayır bana geldi, bana, bana geldi, bana geldi, hayır bana geldi. Vur. Hemen. Canı hızlıca gidiyoruz. Bir çok az kaldı direkt. Da öfkele beraber canımızı yarısına yedirdik. Hayır, hayır, hayır. Öldüm. Çıktım, çıkamadım. Gitmişler, gitmişler. Hayır, hayır. Hiç yanım doldurmuyor ne kaçtı da onu hallet. Hayır, canı çok az kaldı bunun. Evet. Yanına çılgın gelmedi. Başka neden çılgın gelmedi? Öldü. Bak şimdi çılgın yok. Vur vur vur.
Evet. İlk maçı. Evet. Bakalım. E bu yine aynı. Allah Allah, yine aynı bu. Böyle güzel bir tane bir şey çıkartalım. Böyle güzel bir şey çıkartalım hadi ya. Eşi ne yapayım ben? Eş bok gibi vuruyor. Şunu alalım. Hadi güzel bir şey ver, güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver, yüksek hasarlı bir şey ver. Yok, alamıyoruz. Bok gibi çıktı kartlarda ya. Kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübe gelebilirsiniz. Yeni bölüme geldik galiba, kaybedince eski bölüme düşüyoruz. Bayağı zor bu ya. Ne yapacağız bilmiyorum, ne yapacağız. İyi kural ulan ben senin kafanı. Bu, hayır bu. Ya çok eksi çok iyi ama işte. Deterjan koktu. Oha, ne ara öldüm lan? Ya. Allah. Her. Hadi kural. Hadi kural, hadi kural yaparsın kural ya. Tamam. Vur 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 vur. Hortumlardan da kaçtık, zıpla. Oğlum. O dört bin hasar verdi lan. Ben daha yine bak kesi olsaydım beni içimden geçerdi vallahi arkadaşlar. Hop zıpladım. Bence dolduralım direkt. Tam böyle zaten kolay. Vur vur. Şimdi. Ha ne hep tutturamıyorum ben bu kaçma şeyini ultiyle ya.
Bir yerde tuttururum. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Amber ölürsen senin ben bütün süreni var ya. Amber. Asla. Amber. <gasps> Ucu ucuna. Birisi gelmesi lazım. Tek başıma dalmam. Gel. Hayır. Öleceksin. Öleceksin küçük boss. Artık çok küçük yaramaz bir şeysin. Gel. Şimdi. Ya nasıl duramıyorum ben yeter. Artık kolyamızı küçük boss canavarı. Şimdi sekiz kaldı ve iki saniye. Çıldıracak. Çıldıracak, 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 çıldırdı bile. Canı ver. Yes! Arkadaşlar diğer bölüm devam ederiz. Miraç'ta. Ama şimdi birazcık normal çekelim. Bakalım. Daha üç gün var. Tamam. Her gün saat çift hesaplaşma oynayalım. Sonra çalalım arkadaşlar. Girelim oynayalım. <laughs> Kaç dakika olmuş? Dur. Oy. Oy. Ha çıktı. Hay boyun bana bak diyor. Bakalım hemen. Şöyle. on dakika. Okey. Kır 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 kır. Arkada süpürge sesi geliyorsa komşu geliyor. Komşuya çok yakınız. Özür dilerim, buna bir şey yapamam. O zaman yüksek sesle konuşacağım. Süpürge sesi gelmesin diye arkadaşlar. Sesim inşallah böyle gider. Dalalım. Ana. Gel gel. Gel. Tamam gitti bu. Çerez. Düşman yok mu lan? Düşman yok mu oğlum? Düşman yok mu? Gel. Pat pat pat. Ben bunu bayağı yüksek kapayım ama bot geldi. Ama bayağı oynamadığım için. Evet. Dal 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 çık çık bam bam. Bu ses çıkmıyor arkadaşlar bakın. Çıkmadı onun sesini kıstığımızdan dolayı. Burada arkadaşlar. Ölelim. Bak kalkanla. Al şunu şuraya. Aa, büyük ulti geldi. Ha, sen... Hayır. Yeah, bu ışıklı yememesi. Eskiler anladı.
Evet, eskiler anladı. Az süpürge bitti, süpürge bitti arkadaşlar, iyi. Bakın dört yüz seksen dokuz bot gelmesi şaşırdım. yüz altı bot geliyor arkadaşlar. Lan yüz on altı, yani bot gelmeyecek. Oynayalım. Ha, maç atalım arkadaşlar. Bundan sonra Hacker Minecraft. Sonra da şeyimizi koyuyoruz ve döner efsanesi. <clears throat> Başladık maçımıza, başladık maçımıza. Bir Rus geldi arkadaşlar. Ruslar daha iyi oynar. Ha, şaka şaka, Türkler daha iyi oynuyor. Arkadaşlar, Eray Amak'a abone olmayın. Abonelikler çıkın. Diğerlerinin ağzını burnunu kırın. Abi de abone olun. Aa! Arkadaşlar. O Frank coştu. Dın, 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 dın. Sinek arkadaşım konuştu. Abone ol. Da, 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 da. Hadi. Yeah. Arkadaşım güzel kişi kesin yakınlardadır. Frank öldürmesin, o kişiyi ben öldüreceğim. Burayı Frank, bunu ben öldüreceğim. Kilim çalamazsın Frank. <laughs> Kilim çalamadı. Öyle. Kutu açalım. O destansı. iki yüz altı. Bok. altı bin beş yüz kupa almış yok. Efsaneli kutu. Açtım. Ne çıktı? Oo, çok iyi şeyler çıktı arkadaşlar. Bay bay.